Arkadaşlar bakın, şunu tünel olarak görecek. Bakın geniş tünelde çubuk bu şekilde yapıyor. Geniş tünelde. Tamam mı? Bas. Arkadaşlar bakın, tünel genişse çubuk bu hareketi yapıyor. Bakın. Tünel geniş geniş olunca çubuk kelebek kanat hareketi yapıyor. Bakın. Gördünüz mü? Tünel boyunca bu şekilde gider. Tünel boyunca. Ama havalandırma ya da tünel dar olursa, havalandırma ya da tünel dar olursa, bakın şurası dar, havalandırma olunca bakın ne yapacak şimdi. Evet, gördünüz mü? Bakın tünel dar olursa bu hareketi yapıyor. Ya da havalandırma bu şekilde gidiyor. Bakın. Gördünüz mü? Ama tünel geniş olursa bakın ne yapıyor? Açıyor. Bu şekilde tünelin genişliğini buluyorsunuz. Peki tünele girerken ne yapar? Tünelden tünele girerken duvar yapar. Bakın duvar yapar. Karşıya geçiyorum. Duvar yapıyor. Yani tünelden tünele girerken çubuk duvar yapıyor. Bakın çarpı yaptı. Açtı. Duvar yapıyor. Yani tünele girerken çıkarken çubuk duvar hareketi yapar. Bunu unutmayın. İşte tünel geniş olunca şu kanat hareketini yapar. Kanat hareketidir bu. Tünel dar olunca bu hareketi yapar. Evet arkadaşlar. Bir de kemik üzerinde bu şekilde çubuk giderek e, kemik boyunca çarpı hareketi yapar. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Bunlar da benim icadım olan saf krom alan tarama arkadaşlar. Evet. Paslanmaz, oksit yapmaz arkadaşlar. Su ve doğal kayalara gitmez. İsteyen böyle iki klipsle on iki volt ile yirmi volt arasında batarya, dijital akü bağlayabilir arkadaşlar. Artı olan budur, eksi olan budur. Bataryayı ona göre bağlayın. Artı eksiği karıştırmayın. Evet arkadaşlar, bu alan tarama tipi projesi bana aittir. Benim çizimimdir. Simetrik ölçülerdedir. Bir küpeyi de bulur, bir küp altını da bulur, mezar ve oda da bulur. Derinlik definenin derinliğini verir. Define kaç metredeyse onun derinliğini verir arkadaşlar. Yani definenin derinliğini verir. Yani anlayacağınız çubuk derinlikte sınır olmaz. Definenin derinliğini verir. Evet, YouTube Define Kralı kanalına sizleri bekliyorum. Alan tarama simetrik ölçüde olması lazım. Su doğal kaya demire gitmez. Elektrik bağlarsanız, yani akü bağlarsanız daha iyi olur. O zaman kemiğe de gitmez. Taşlaşmış kemiklere de gitmez. Ve daha uzak mesafelere yedi yüz metre alanı tarar. Evet, suyun içinde, kaya içinde, toprak içinde hepsini bulur arkadaşlar.
Evet, kendinize çok çok iyi bakın.